Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Onlarda.
Hadi dostum gel senin canını okuyayım dostum, hadi pislik herif, hadi hadi.
Bizde.
Ne oldu lan orada? Anam.
O kadar çok sırtımızdan bıçaklandık ki herkesi düşmanımız zannediyoruz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum?
Şu an beni izleyen kişi, bu sözlerim sana. Belki seni tanımıyorum. Şu an kiminle, nerede, ne yapıyorsun bilmiyorum. Ama tek bildiğim bir şey var. Bu dünyada yaşayan herkes gibi senin de canını sıkan bazı şeyler oldu. Birincisi, canını sıkan her neyse o şeyin geçeceğini sakın unutma. İkincisi de sen her zaman çok değerlisin. Son olarak da şunu sakın unutma. Sen neleri atlatmadın ki? Bunu da atlatırsın.
Koronavirüsüne de seni çok seviyorum desek gider mi?
Diyarbakır bağlıdır le ha ho ha ho. Yarım Karaş dağlıdır le ha ho ha ho. Diyarbakır bağlıdır le ha ho ha ho.
Mais avant tout, faut bouger la tête.